Bir zamanlar, uzak bir krallıkta, iki kardeş olan Hansel ve Gretel yaşardı. Hansel, cesur ve meraklı bir erkek çocuğuydu, Gretel ise akıllı ve kurnaz bir kızdı. Bir gün, krallıklarının sınırlarının ötesinde efsanevi bir hazinenin gizlendiği dedikodusu yayıldı. Bu hazine, kayıp kralın mirasıydı ve sadece en cesur ve en zeki kişilerin bulabileceği söyleniyordu. Hansel ve Gretel, hazineyi bulmak için birlikte yola çıkmaya karar verdiler. Yola çıkmadan önce, krallıklarının bilge büyücüsü onlara bir harita ve önemli ipuçları verdi. İlk olarak, geniş ve tehlikeli ormanlara doğru yola çıktılar. Yolda karşılarına birçok engel çıktı. Ancak Hansel'in cesareti ve Gretel'in zekası sayesinde tüm zorlukları aştılar. Ormanda bir peri ile tanıştılar. Peri, onlara hazineyi bulmalarına yardımcı olmak için sihirli bir pusula verdi. Bir sonraki durakları, devlerin tepeleriydi. Yolda devlerin birçok tuzak kurduğunu ve hazineyi korumak için çabaladıklarını gördüler. Hansel ve Gretel, hazineye ulaşmak için devlerin tuzaklarını alt etmek zorundaydı. Gretel, akıllı planlarıyla tuzakları atlatırken, Hansel de cesaretiyle kardeşine destek oldu. Sonunda, peri tarafından verilen sihirli pusulayı kullanarak, kayıp kralın mirasının olduğu yer olan Ejderha Dağı'na ulaştılar. Dağın eteklerine vardıklarında, ejderhanın koruması altındaki devasa bir mağara gördüler. Mağaraya girdiklerinde karşılarında devasa bir hazine sandığı duruyordu. Ancak sandığın yanında krallığın kötü kalpli büyücüsü onları bekliyordu. Büyücü, hazineyi ele geçirmek için Hansel ve Gretel'e meydan okudu. Ancak kardeşlerin birlikte çalışması ve birbirlerine olan güvenleri, büyücüyü alt etmelerine yardımcı oldu. Hazineyi bulduktan sonra, Hansel ve Gretel onu krallıklarına geri götürdüler ve krallıklarının refahı için harcadılar. Maceraları boyunca öğrendikleri cesaret, zeka ve dayanışma, krallıklarının geleceğini parlak kıldı.